Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Kazlarımızı gezmeye getirdik. Biliyorsunuz bizim yerimiz çok dar. Yeşilliklerimiz yok tabi. Meramız yok daha doğrusu. 3 kaza da mera aramaya gerek yok. Biz ne yapıyoruz? Hafta sonları, hafta içleri sürekli zaten kümesimizdeler. Açıklar ama yeşillik, ot yok. Biz sadece bizim pazardan getirdiğimiz artıklarla yeşillik verebiliyoruz. Bugün ne yaptık arkadaşlar? Hava da güzel. Sokağa çıkma yasağı var ama biz gene de şu şekilde göstereyim. Meraya getirdim arkadaşlar. Burası boş, yeşillik var. Kendim de oturdum burada. Hayvanlar otluyor. Tabii ilk defa getirdim buraya. O yüzden çok fazla otlamıyor. Yani insanlar geçse bile hemen tedirgin oluyorlar. Otlamayı çok fazla yapmıyorlar. Şimdi strese giriyorlar ama şu an iyiler galiba. Kendileri temizliyorlar. Ama otlamayı fazla yapmıyorlar. Arada bir ot alıyorlar. Ot koparıp yiyorlar. Yine de böyle bir keyiflerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Neden dersiniz? Normalde bu anaç kazlarımız yani şöyle bir yaşında, yani ilk yumurtlama dönemindeler. Bu dönemde normalde ilk yumurtlama döneminde 40-45 arası yumurta veriyor bir kaz. Fransız G35 kazları. Ama bizim kazlarımız şu an yani 25 adet biri, 25 adet biri yumurtladı. Yani toplam 50 adet yumurta verdiler. Normalde 40-40 örneğin minimum yumurtlamaları lazım. Ama yumurtadan kestiler. Şu an yumurta vermiyorlar. Şöyle ben normalde yem verirken arpa ezmesi, buğday karıştırıp veriyorum. Bir de içine çok az bir şekilde yumurta yemi ekliyordum. Yumurta yemini içinden çıkardım. Çıkardıktan sonra yaklaşık bir hafta, bir buçuk hafta sonra yumurtadan kestiler. Yani sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Bugün tekrardan yumurta yemi aldım. Yumurta yemi tekrardan yumurta yemi verip yumurtlatmaya çalışacağız. Yani bizim 3 adet kazımız var ama sonuçta biz bunların yumurta dönemi için bekledik. Bu şekilde de 25 adet yumurta vermesi sizin maliyetinizi arttırıyor. Yani siz bunlardan yumurta alıp civciv çıkaracaksınız. Civciv satacaksınız ki bir size getirisi olsun. Yani ben bunu hobi olarak yapıyorum ama getirisinin de olmasını isterim. Yani neden olmasın? O yüzden yumurta yemine tekrardan başladık. Çok fazla vermiyorum aşırı derecede. Sadece yemlerini karıştırıp veriyorum. Yeşillik olarak da yeşillik vermeye çalışıyoruz. Çok fazla veremiyoruz. Böyle güzel günlerde işte çıkarıp buraya getiriyorum. Daha önce çok fazla getiriyordum buralara. Ama havalar soğudu için getiremiyordum. Şimdi hava güzel, tekrardan buralara getirmeye çalışacağım. Ben bu kazları böyle bırakıp akşam eve dönmelerini beklemiyorum. Gelmezler çünkü o şekilde alıştırmadım. Sürekli başlarında bekliyorum. Şu erkek olan kazımız İnsanlara saldırıyor. Yani insanlara saldırıyor derken tanımadıklarına, tabii bize, ev halkına karışmıyor. Annem hariç, anneme saldırıyor. Bana alışık olduğu için bana bir şey yapmıyorlar. Bekliyorum başlarında ama başkası olduğu zaman millete saldırdığı için, rahatsız oldukları için tek başlarına bırakamıyorum. Bu şekilde yanlarında oturuyorum. Otlamalarını, güzel zaman geçirmelerini bekliyorum. Kazlarımızı otlatmaya getirmişti. Şimdi geri gidiyoruz. Size bir şey göstermek istiyorum. Hadi gidiyoruz, gel. Hadi gel. Gel. Gel gidiyoruz. Böyle peşime gelebiliyorlar arkadaşlar. Alıştırdım ben bunları küçükken. Her yere böyle peşimde gezdiriyordum. Şimdi millet görünce bunları şaşırıyor. Alışık oldukları için. Bakın arkadaşlar, sıra halinde peşimde geliyorlar. Yani ben bu şekilde götürüyorum götürmek istediğim yere. Tabii insanlar kalabalıklaştığı zaman peşimde gelmiyorlar. Çok alışkınlar bana. Zaten tek başına hiç durmuyorlar bile. İlla ben olacağım yanlarında veya babam olacak yanlarında. Değil mi oğlum? Merhaba de. Keyfiniz yerinizde mi? Şimdi yani şu yarım saat falan oldu merada duruyoruz. Artık otlamıyorlar bile. Şimdi yavaş yavaş eve doğru götüreceğim bunları. Hadi gidiyoruz. Hadi oğlum. Hadi gidiyoruz, gel. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl geliyor? Sesim geliyor mu videoda anlaşılmıyor. Rüzgar müzgar var. Çok bağırmak istemiyorum komşular var diye. Hadi gidiyoruz, gel. Gel. Ben durunca da arkadaşlar, ben durduğum zaman onlar da duruyor. <laughs> Hadi oğlum. Hadi gel kızım. Hadi gel. Hadi gidiyoruz. Gel hadi gel. Hadi gidiyoruz gel. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Hadi gidiyoruz, gel. Gel. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani ben şu yolun haline bakın. Şöyle şu sokak bizim sokak. Bu sokakta nasıl hayvan bakabilirsiniz? Bakamıyoruz tabii. Böyle müsait yerlere gidiyoruz biz de. Yani daha rahat ettirmeye çalışıyoruz. Bu da komşumuzun tavukları. Hadi kızım gel. Hadi gel. Gel. Ne haber? Aslan parçası. Burada bir çoğunlukla horoz var. Hint horozları, güzel hayvanlarım. Burada tavuklarımız var komşumuzun. Hadi gidiyoruz, gel. Gel gel gel. Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Niye öyle arkada kaldınız? Hadi gel. Gidiyoruz. Gel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kapatıyorum. Bay bay.